Başkanım, sizi metroyla Koru'dan uğurluyoruz. Törekent'te karşılayacağız.
İnşallah.
Bakalım hangimiz daha önce geleceğiz.
Tamam. Haydi bismillah. Kolay gelsin.
Metrolarda, toplu taşımalardaki esas amaç insanların trafik problemi yaşamadan kısa süre içerisinde gitmek istedikleri yere ulaşmalarını sağlamaktır. Koru ve Törekent arasında yapılacak olan bir raylı sistem bir buçuk saatlik bir ulaşımı on beş dakikaya kadar düşürmesi mümkündür.
Değerli Ankaralılar, şu anda Koru'dan metroya bindik. İnşallah Törekent'e kadar bir yolculuk yapacağız. Bunları sizin çektiğiniz çileleri bir de belediye başkan adayı olarak sizlere canlı olarak göstermek için aksaklıkların neler olduğunu, bizim tekliflerimizin neler olduğunu bu gezimiz esnasında canlı olarak sizlere anlatmış olacağız.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Evet, hala gelemediler. Biz otuz dakikada ancak gelebildik. yirmi beş kilometre sürdü. Otobüsle, yani ring sistemleriyle gelmiş olsak herhalde o da bir saat falan sürer. Bekliyoruz.
Evet değerli Ankaralılar, uzun bir yolculuğun sonuna doğru yaklaşmış bulunuyoruz. Birkaç durak sonra Törekent'e varmış olacağız. Saatimize baktığımızda bu kadar uzun bir zaman metroda zaman harcamak insanlarda stres yapıyor, zaman kaybına da sebep oluyor. Onun için çarelerimizin indikten sonra halkımızla paylaşacağız inşallah.
Evet, hoş geldiniz başkanım.
Evet başkanım, siz bizden önce geldiniz.
Evet.
Biz uzun bir yolculuk yaptık. Bu yolu kısaltmak gerekiyor demek ki.
Evet.
Değerli Ankaralılar, ben metroyla, Sayın İl Başkanımızla karayoluyla Törekent'e geldik. Karayoluyla gelenler yarım saatte, metroyla gelenler çok daha uzun bir süreyle gelindi. Bunun kısaltmanın yönü mümkün mü? Bizce mümkün. Bunun için aktarma hatlarını metro ile yapmak mümkün kestirmeden. Projelerimizi hazırladık, çizimlerimizi yaptık. Bu işi en kısa zamanda hayata geçirmek için tüm Ankaralılardan yetki istiyoruz ve bu yolculuğu da sizlere örnekleriyle anlatmış oluyoruz.